Selam mobil oyun severler, ben Serdar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayar oyunlarıyla yarışacak en sağlam on beş tane mobil oyunu derledim. Bu liste genişletilebilir, daha farklı oyunlar bu listeye eklenebilir. Yorumlara bildiğiniz oyunları yazmayı unutmayın ve bu videonun devamını istiyorsanız yine yorumlara belirterek devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Özellikle bu videoya beş yüzün üzerinde beğeni gelirse mutlaka devamını sizler için hazırlarım arkadaşlar. Listede online mobil oyunlarda yer alıyor, offline mobil oyunlarda. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutma. Ve videoya geçmeden önce on beş yirmi gündür kullandığım Monster'ın incelemem için gönderdiği Tulpar T beş V yirmi bir nokta altı nokta bir modelli oyuncu notebook'undan sizlere söz etmek istiyorum arkadaşlar. Şu an izlediğiniz videodaki O B S kaydını bu notebook'tan ve bu videonun montajını da yine bu notebook'tan yapıyorum. Yani Adobe uygulamalarında da O B S üzerinden de her türlü performans gerektiren işlerinizi çok rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Çok çeşitli oyunlarda bilgisayarı test ettim ve hepsinde en yüksek ayarlarda oldukça güzel performanslar elde ediyor. Benim en çok gözüme çarpan özelliği tasarımı oldu diyebilirim. Kapattığınız zaman bir iş bilgisayarı gibi duruyor ama açtığınız zaman da o dört bölge aydınlatmalı R G B klavyesi karşınıza geliyor ve o zaman oyuncu bilgisayarı olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Hepinize tavsiye edebileceğim güzel bir ürün. Açıklama kısmına bıraktığım Monster'ın internet sitesinden bu ürünün detaylı bilgilerini öğrenebilir ve satın alabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk önerim Animus serisi arkadaşlar. Harbinger, Standalone ve Revenant olmak üzere üç seriden oluşuyor. Revenant en son çıkan izometrik açıdan oynadığımız Souls-like bir R P G oyunu. Harbinger'da Standalone'da oldukça güzel, muazzam grafiklere sahip bir oyun. Zaten mobil R P G severler bu oyunları çoktan oynamıştır. Ama Souls-like türünü sevmiyorsanız, zorlayıcı bosslar hoşunuza gitmiyorsa bu oyunlar sizi biraz uzaklaştırabilir. Çünkü ben bu oyunlardaki bossları kesmek için bazen yarım saat kırk dakika uğraştığım oluyor. Defalarca kez öldüğüm, oyunu kapatıp iki saat sonra tekrar girip savaştığım zorlayıcı oyunlar olduğunu en başta belirteyim. Souls-like türünü sevmiyorsanız bu oyunlardan uzak durun arkadaşlar. İkinci oyunumuz Iron Blade. Grafikleri, oynanış tarzıyla ön plana çıkan ve benim çok hoşuma giden bir oyun arkadaşlar. Hikayesi de oldukça güzel. Şunu eklemem gerekiyor. Bu oyun ilk çıktığında Türkçe olarak yayınlanıyordu. Yani Türkçe dil desteği mevcuttu ama sonradan İngilizceye çevrildi. Yani Türkçe dil desteği kaldırıldı. Bu yüzden Türk oyuncular bu oyunun puanını birazcık kırmış durumda. Ona rağmen girip denemenizi tavsiye ediyorum. Harika kılıçlar, harika zırhlar ve oldukça farklı bir yetenek sistemi sizi bekliyor olacak. Zaten oynanış tarzı hepinizin hoşuna gidecek gibi duruyor. Oyunda P V P seçenekleri de mevcut ama en önemlisi ilk etapta P V E yaparak oyunun nasıl oynanması gerektiğini öğrenmeniz lazım. Çünkü dediğim gibi farklı bir oynanış tarzı var.
Üçüncü oyunumuz Project Rip. Hem bilgisayardan hem de mobilden oynayabildiğimiz korku dolu bir F P S oyunu arkadaşlar. Bu oyunda bölüm bölüm ilerliyorsunuz. Oyunun yüz yirmi F P S desteği var. Yani çok akıcı bir şekilde ultra grafik ayarlarında oynamanız mümkün. Ama kim korku oyununu ultra oynamak ister bilmiyorum. Çünkü bu oyunda bölüm bölüm zombi saldırılarıyla uğraşıyorsunuz ve karşınıza oldukça korkunç zombi türleri gelebiliyor. Ve oyunda oynadığımız bölümlerde ayrı bir korkunç dizayn edilmiş. Bu oyunu gerilmeden oynayan gerçekten bordo berelidir arkadaşlar. Benim oynarken çok zorlandığım ve sürekli mermi sıkıntısı yaşadığım bir oyun. Doğruyu söylemek gerekirse bilgisayardan oynamak çok daha rahat. Çünkü telefonda parmaklarınız sürekli terleyebiliyor ve korkudan ne yapacağınızı şaşırabiliyorsunuz. Dördüncü oyunumuz Pascal Wager. Benim özellikle ana karakterini Witcher'a benzettiğim garip bir oyun arkadaşlar. Oyun her anlamıyla güzel gibi duruyor. Mükemmel bir evreni var. Farklı kahramanları, yani farklı karakterleri canlandırmamız, oynamamız mümkün. Belli başlı hikaye örgüsüyle ilerleyen bir yapıya sahip. Yani aradığınız hikaye örgülü R P G oyun bu olabilir. Ama şunu söylemem lazım. Bu oyunun combat sistemi insanı çok fazla zorluyor. En basit canavarla bile savaşırken zorlanmanız ve canınızın yarıya inmesi muhtemel. Combat sistemi güncellense çok daha iyi olabilir ve eklemem gerekirse bu oyunu Steam'den indirip bilgisayarınızdan da oynamanız mümkün. Ama ilk olarak mobil cihazlar için tasarlandı. Tavsiye edebileceğim zor combat sistemi garip bir oyun. Beşinci oyunumuz Ronin Son Samurai, Souls-like ve Roguelike türünde bir oyun arkadaşlar. Yani hem güçlü bosslarla savaşıyorsunuz hem de sürekli ölüp ölüp baştan başlamanız mümkün. Karikatürize grafikleri gözünüze kötü gelmesin. Kendi alanında çok iyi grafiklere sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Oyunda her şey güzel, hoş arkadaşlar ama gelişmek oldukça zor. Özellikle oyun ilk çıktığında oynaması çok daha zordu ama artık sanki birazcık kolaylaştırılmış ve güzel bir şey bu. İlk çıktığında İngilizceydi, sonradan Türkçe dil desteği de eklenmiş. Hepinize tavsiye ettiğim güzel bir oyun. Altıncı oyunumuz Grim Valor. İlk bölümünü ücretsiz bir şekilde oynayabileceğimiz platform aksiyon R P G oyunu arkadaşlar. Bu oyunu mutlaka herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Bilgisayar oyunu kalitesinde mükemmel ara sahneler, arka plan tasarımı ve iyi yetenek animasyonları olan bir oyun. Her bölüm tasarımı gerçekten sizi şaşırtabilir. Çünkü arka plan sahneleri, karşınıza gelen canavarların zorlukları gerçekten ilgi çekici ve oyunu oynanabilir kılıyor. Oynamayanlar varsa en azından ilk bölümü ücretsiz bir şekilde oynasın. Severlerse satın alabilirler. Yedinci oyunumuz Standoff iki. Zaten shooter oyunları sevenlerin uzun süredir oynadığı online bir P V P oyunu arkadaşlar. Galiba C S G O'ya benzeyen mobil oyunlar listesi yapsak bu oyunu en başa almamız doğru olur. Çünkü silah kaplamalarından tutun oynanış dinamiklerine kadar birçok şey C S G O'ya benziyor arkadaşlar. Oynayabileceğiniz en iyi mobil shooter oyunlarından biri olduğunu da söylemem gerekiyor. Karşınıza ilk maçta bile bot gelmiyor çünkü oyunun oyuncu sayısı çok fazla. Sürekli olarak firma tarafından da güncellenip etkinlikler düzenleniyor.
Elim alışsın, ben mobilde shooter oynayacağım, F P S tutkum var diyorsan Standoff ikiyi denemeden farklı bir oyun oynama. sekizinci oyunumuz Battle Prime. Grafikleri ve tasarımıyla göz dolduran bir oyun arkadaşlar. Üçüncü şahıs bakış açısıyla da birinci şahıs bakış açısıyla da oynamanız mümkün. Bu oyunda belli başlı ajanları satın alıp onların özelliklerinden yararlanarak oynamanız mümkün. bir versus bir seçeneğinden tutun beş versus beş takım savaşına kadar farklı modlar oyunda mevcut arkadaşlar. F P S oyunlarda da T P S oyunlarda da en önemli şey olan silah atış hissiyatı bu oyunda oldukça güzel dizayn edilmiş. Oyunun teknolojik bir havasının olmasına rağmen silah seçimleri günümüzde birçok oyundan alışık olduğumuz standart silahlardan oluşuyor. Bu da şayet doğruyu söylemek gerekirse benim fazlasıyla hoşuma gitti. Çünkü bazı oyunlarda garip garip silahlar görmek insanın bazen canını sıkabiliyor. En azından hangi silahın ne kadar iyi olduğunu oyuna girmeden bilmiş oluyorsunuz. Dokuzuncu oyunumuz Şerit iki, bisiklet tutkunlarının mutlaka denemesi gereken çok kaliteli bir oyun arkadaşlar. Arka plan sahneleri, bisiklet sürüş animasyonları ve platformları oldukça güzel ve zevkli. Ben oyunu oynarken çok sevdim, çok eğlendim. Ben bisiklet sporlarıyla normalde ilgilenmem ama gerçekten bu oyunu oynadıktan sonra insanın bir bisiklet alıp sokağa çıkası geliyor. Birçoğunuza gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim hem eğlenceli hem de oldukça ilginç bir oyun. onuncu oyunumuz Streetball All Stars, üç versus üç maçlar yapabileceğimiz sokak basketbolu diye tabir edebileceğimiz güzel bir oyun arkadaşlar. Özellikle arcade olarak dizayn edilmiş basketbol oyunlarını seviyorsanız en iyi yapımlardan biri karşınızda duruyor. Bilgisayarda buna benzer çok fazla yapım bulamazsınız ama genelde bu tarz güzel yapımlar mobil oyunlarda bol bol bulunuyor ve karşınızdaki oyun da bunların en iyi örneklerinden biri. Oyunda farklı kişiselleştirilebilir öğe mevcut. Oyuna birazcık R P G bir hava katılmış ama oynanış olarak basketboldan öteye geçememiş. Yani basketbol severlerin mutlaka deneyebileceği oldukça güzel bir oyun. Ben basketbolla çok ilgilenmesem bile oynarken zevk aldım, onu da söylüyorum. Sıradaki oyuna geçmeden önce Monster'ın Ekim ayı kampanyası olan Monster Gamer Pack'ten size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle yeni bir bilgisayar alacaksanız bu kampanyayı tekrar tekrar hatırlattığım için bana teşekkür edeceksiniz. Çünkü kampanyanın sonuna doğru yaklaşmak üzereyiz. Yani yeni bir notebook almayı düşünüyorsanız Monster'dan tercih etmenizin çok büyük bir sebebi var. Çünkü bazı şartları karşıladığınız takdirde bin T L ve üzerinde oyun ve yazılımı ücretsiz bir şekilde size veriyorlar. Ayrıntılı bir şekilde bilgi almak istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım Monster'ın internet sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi Monster Gamer Pack'in ufak bir tanıtımını izleyeceğiz. Daha sonra videoya devam edeceğiz. on birinci oyunumuz Grid Autosport. Zaten Autosport'la ilgilenen herkes Grid'i mutlaka biliyordur arkadaşlar. Çünkü oyunun bilgisayar versiyonu da oldukça popüler ve mobil versiyonunda grafikleri oldukça gelişmiş. Bilgisayar versiyonundan herhangi bir fark olmadığını net bir şekilde size söyleyebilirim. Oyunu isterseniz yardımcı konsol takarak da oynayabilirsiniz veya dokunmatik ekranda da oynamanız mümkün arkadaşlar. Çok farklı Autosport seçeneklerini içerisinde barındıran ve ücretini sonuna kadar hak eden bir oyun. Autosport'la ilgileniyorsanız ve hala bu oyunu oynamadıysanız mutlaka indirip deneyin.
on ikinci oyunumuz Sub Multiplayer Racing arkadaşlar. Bu oyun gerçekten eğlenceli bir yapıya sahip arcade tasarımda bir yarış oyunu gençler. Oynayabileceğiniz en iyi yapımlar arasına çok rahat girebilir. Özellikle arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız iyi bir seçim olabilir ki oyunun oynaması oldukça basit. Yapmanız gereken tek şey zamanında nitro basmak ve sağa sola geçerken rakiplerinizin önüne geçmeye dikkat etmek. Bazı durumlarda siz geçilen olabilir veya kaza yapan olabilirsiniz arkadaşlar. En sonunda bitiş çizgisinden ilk geçerseniz galibiyet sizin olabilir. Oldukça eğlenceli, farklı konsepte sahip platform tasarımlı bir yarış oyunu. Hepinize tavsiye ediyorum. on üçüncü önerim Ninja Arashi serisi arkadaşlar. İlk oyunu da ikinci oyunu da oynamanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle ilk oyundan başlayın. Oyuna bir hakim olun, oyunun bosslarını ve mantığını anlayın. Daha sonra ikinci oyuna başlayın. Çünkü bu oyunda amacınız sadece platformda karşınıza gelen düşmanları yok etmek değil. Sonuçta bir ninja olarak oynuyorsunuz gençler. Saklanarak, gizlenerek de platformları tamamlamanız mümkün. Oyunun güzel de bir hikayesi var. Yani akıyor, garip, güzel bir platform aksiyon R P G oyunu. Sadece gizlilik öğelerinin bulunması bile oyunu platform R P G oyunları arasında ayrı bir yere koymama sebep oluyor. Ben her iki oyunu da çok beğendim. Size de mutlaka tavsiye ederim. on dördüncü oyunumuz Trials Frontier arkadaşlar. Bu oyunu Sherritt ikinin motocross versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki Sherritt ikiden farklı. En büyük farklılığı da platform tasarımları diyebiliriz. Trials Frontier'deki platformlar hareket edebilir, parçalanabilir veya size zarar verebilir platformlar. Ama Sherritt ikide sabit platformlarda bisikletinizle hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ama Trial Frontier'da sadece düşmemeye değil, platformun size çarpmamasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu genelde doğrudan platforma çarpınca değil, zamanlamayı ayarlamayınca üzerinize düşen kayalardan veya yıkılan tahta platformlardan oluşsa da bence oldukça güzel fiziklere sahip güzel bir oyun. on beşinci oyunumuz Payback iki. Oldukça güzel dizayn edilmiş, G T A Online oynuyormuş kıvamında güzel bir oyun arkadaşlar. Oyunun aksiyonu tamamen size ve haritadaki diğer oyunculara bağlı. Ben her zaman için bu oyunu çok sevmişimdir ve G T A benzeri oyunlar denildiği zaman da Payback iki benim için bir numaradadır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki G T A San Andreas'ın online versiyonu vardı, G T A beşin online'ı var ve hepsi birbirinden güzeldi. Payback ikide bunları en yakın bir şekilde oynayabileceğiniz mobil oyunlardan birisi arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Ben severek oynuyorum. Aksiyon dolu, oldukça eğlenceli bir yapım. Ve videonun sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi bu videoya beş yüzden fazla like gelir. Yorumlarda da bunu belirtirseniz bu videonun ikinci serisini hazırlarım arkadaşlar sizin için. Bana destek olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.